Şu an öyle bir şey. Hayır, sadece onlar izleyebilir diye bir şey yok. Canlı yayına gelen herkes izleyebilir. Ama canlı yayın dışında izlemek isteyen abone 619'dan geliyor.
In the wheelhouse.
619 yoksa NXT şampiyonluğu el değiştirmeyecek mi?
He's bringing it back inside the ring now. The champion into the cover.
Pin'e gidiyor. 1 2 2 de attı.
And there's a kick at it.
Ciampa.
Kicks out. Speaking again of Mysterio's training in Mexico, that Mysterio really got in touch with his roots and where he developed his undeniable style that wows audiences worldwide today.
Yoksa ikinci mi geliyor? Bundan kalkamaz. Bundan kalkamaz. Bundan kalkamaz. Dur vallahi ikinci atıyor zannettim ha.
That's great.
<laughs> Abi yemin ederim ikinci atıyor zannettim.
Mysterio setting up again.
Oo, Frog Splash. Frog Splash Rey çok dominant.
A championship level move.
2.
Rey Mysterio running now.
Abi Ciampa pes etmiyor.
Ciampa's black heart keeps beating as he somehow stays in this match.
Tam bir şampiyonluk maçı. Tam bir kemer maçı şu an.
All night, it seems.
Reyciler var chatte çok şu an. Dur bakayım, çok ilginç bir maç ya.
Down.
Abi şu NXT eyvah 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 geliyor.
We know what's coming next in the wheelhouse.
Hop 619. Buradan kalkamaz. Buradan kalkarsa
Cover by the champ.
yani o kadar da değil. 1 2.
You can't take the tenacity we're witnessing here.
Abi Ciampa'ya bak. Ciampa'ya bak.
Unreal.
Nasıl dayanıyor bu ne oğlum? Gerçekten merakla bekliyorum şu an.
Up and down. I think we know what's coming next in the wheelhouse.
Evet artık üçüncüden kalkarsa o kadar da değildir diye tahmin ediyorum.
1-9.
619
Back into the ring.
o kadar da değildir artık.
The championship.
1 2 3.
Rey Mysterio withstood the challenge like a champion.
Rey Mysterio kemerini Tommaso Ciampa'ya karşı koruyor abi.
Won the match for the biggest little man in WWE history.
Biggest little man in the WWE. En büyük küçük adam. Dev küçük adam. İnanılmaz. İnanılmaz bir maçtı bu arada. Ciampa çok dayandı. Rey Mysterio da ikisi de çok iyi mücadele ettiler. Ben çok beğendim maçı ya. Bence günün maçı şimdiye kadar net.
Time to play the game. Time to play the game! It's all about the game and how you play it. All about control. And if you can take it, all about your debt. And if you can pay it, it's all about pain. And who's gonna make it? I am the game. You don't wanna play me. I am control. No way you can shake me. I am heavy debt. No way you can pay me. I am the pain, and I know you can't take me. Look over your shoulder, ready to run like a craven bitch from a smoking gun. I am the game, and I make the rules. So move on out, you can die like a fool. Trying to figure out what my move's gonna be. Come on over.